Hello, bugün Ikea'ya geldik.
Hello. Burada hikaye geldik.
Nereye geldik?
Hikaye.
Bugün hikayeye geldik. <laughs>
Hikayede de boyumu alacağız.
Evet, başka ne alacağız?
Kalan boyumu alacağız.
Lori lori su. Niye başladı arabaya? Kandaz.
Hello arkadaşlar. Bugün ikinciye Ikea'ya geliyoruz. Geçen sefer teşhir bölümünden bulduğumuz dolabı almıştık. Kapağı yoktu. Stokta da aynı renk yoktu. Şimdi stokta var mı diye bakmaya geldik.
Merhaba. Merhaba.
Aynı zamanda da gelmişken küçük şeyler alacağız. Go go go.
Niye hemen geldi aldı bunları. Başka ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum.
Ha?
Bir şey istemiyorum.
Bu metalik tuzluk bulduk ve 150 TL ikilisi. Onu alıyoruz. Ama bunu tencerelere yemek yaparken koyma Vakucuğum. Bir tek masada. Masaya getirmeli. Yemeğin yanında olanlar yağlanıyor ve buhar tutuyor. O bence ayrı olmalı. Alındı.
Gezmeci, gezmeci. Ne yok. Başka ne diyeceğim?
Merhaba arkadaşlar.
Söyle YouTube'lara hoş geldiniz. Söyle bakayım.
YouTube'una hoş geldin anneler.
Evet, ne olsunlar bize?
Abone olsunlar bize.
Söyle, kırmızı abone var ya, oraya bassın. Söyle.
Olur. Kırmızı aboneye basın.
Şimdi bassın.
Like atmayın. Anne like atın.
Yorum atmayın. Yorum atın.
Anne mi?
Yorum atın.
Yorum atın.
Bye bye.
Bay bay.
İçine altına koyuyorlar ya paketleyip. Bunun için.
Bunlar mı o?
Evet işte. Bunlarla paketliyorlar. Bu güzel. Ay yeşil seviyorum bu arada ben. Bu zaten biliyoruz herkes.
Kutu ne kadar tanesi?
22 TL küçük olan.
Abartara ben sana şeyde alırım. Çöpten atıyorlar ya aşağıda.
Hayır.
A101'deki.
<laughs>
Aynı değil mi o? Öyle koymayacaksın zaten değil mi?
Evet yok yani. Alalım demedim zaten.
Balık düşün.
Niye bana öyle diyorsun?
O da kötü, bu da kötü.
Arkadaşımlar balık düşün düşünler.
Arkadaşım var. Yine mi düştü bu balık ya? Bu balık oldu. Nefret. Al.
Ne?
Ben bunları gösterecektim sana. Ama şey, dolap içi, raf için bunun küçüğü lazım değil mi? O yüzden seçiyorum şu an. O sırada metalik gördüm. Lazım olmasa da şu an lazım taşıyacak.
Çok hafif biliyor musun?
Bu ne?
Tutsana.
Arkadaşlar
Aa.
bunlar ne yapılıyor? Bunun içinde bunlar ne yapılıyor?
Bununla ne yapalım? <laughs> Arkadaşlar sana cevap verene kadar bu arada.
Bak bunlar yemek alıyorlar.
Aa doğru.
Hayır.
Bunlar pop atıyor.
Ben bilmiyorum bu arada onun ne olduğunu ya.
Ben bunu biliyorum.
Bakayım.
Böyle ben
Ben biliyorum bak.
Kaç TL bu
böyle kapat.
Bunu.
metelik şey? 340 TL.
Elin koy.
Ha?
Bunu foto çekeyim de bulurum yapacak bir şey ileride.
Elin koy. Kız buraya koy buraya.
Tamam. Hayır, bu ısıtmak değil. Bak. Yemek.
Isırmak değil.
Bak bak.
Nerede kedi?
O aş.
Ya.
Baba bak. Baba.
Güven
Arkadaşlar bakın. Ben ne yapıyorum? Yemek alıyorum.
Bakıyoruz.
yapamıyor, kaçıyor buradan.
Kız alamadım ben.
Olmuyor, boş ver.
Şu anons geçsin. Şimdi aydınlatma bölümüne giriyoruz. Ben her buraya girerken Very lonely and fix that oluyorum.
Mia.
Gidebiliriz ciddi bir şekilde. Hadi.
Dere. Lan.
Ya bunlardan alacağız o konsolun üstüne. Oraya güzel bir köşe yapacağım. Fakat iki renk arasında aşırı derecede kaldım. Zaten Instagram'dan da sordum size. Bej mi? Mavi mi? Çok yani kararsızım. Bej olan çok güzel ama artık yani nereye kadar bej, beyaz, bej, beyaz.
Bunu kapatsana.
Birazcık evim renk.
Ben mavi beğendim çünkü beyaz olduğu için, bu da krem olduğu için hiç belli etmez, bu beyaz daha iyi.
Nerede şey? Mavi nerede? Belli et. İndirime mi girmiş? Niye kırmızı etiket? <laughs> Vaku ya. O kadar heveslendim, şunun için o kadar yükseldim ki etikete bir baktım. Ne? 489 dedim. Bir çektim. <laughs> Şık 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 geldi. Bunun fiyatı arkadaşlar 3899. Yeni hedef belirlendi yani. Ama bunu ben nereye koydum?
Aşkım Eminönü'nde satıyoruz var ya, kaç 400-500 TL maksimum.
Ya. Ya sen çok abartıyorsun Vaku.
Maksimum.
Bak sen bu aynayı 400-500'e bul.
Maksimum bu fiyat. Bunu mu?
Eminönü'nde ben sana 1000 vereceğim.
Ha, kaç yazıyor?
1000 TL'lik bir şey almayacağım bir yer.
Oh, oha, oha, oha dere.
Sen bunu 400-500'e bul. Hadi, hadi bakalım.
3 kat fazla fiyat, kabul etmiyorum.
Hadi bakalım. Ne demek kabul etmiyorum? Ben kabul etmiyorum. Bu ne? Güzel bir şeye benziyor. Bu ne? Bilmiyorum. Değişik olan her şey güzel geliyor.
Işık o ışık.
Hangi ışık? Görmüyorum burada. Abajurumsu mu şeyimsi.
Bak burada gösteriyorlar. Bak ışık.
Aa, hani nerede görebilir miyiz?
Bu açılıyor ya, bu açılıyor. Bak burada içinde ışık var.
Görebilir miyiz açılmış halini?
Kız bana, bizim bir tane çocuk vardı.
Bulalım.
Nerede o acaba?
Hello.
Baba.
Hello.
Oyuncağımı alacağım ben orada.
Hangi oyuncak alacağım?
Çizili oyuncağımı.
Burada anne, burada gel.
Evet, istiyorum.
Hey hey hey. <laughs> Korktu mu?
Korktum abi. He.
Ha, ne yapıyorsun burada?
Belki bakıyorum.
Aa, burada bebekler için ışık. Beğendin mi? Hangisi?
Bu açılmıyor.
Vurmazsan açılmaz ki. Ha, bu pil bitti, pil bitti.
Korktum.
Pil yok, pil bitmiş.
Biliyorum. Ben
Bakayım. Bir de indirimde.
Biz
Derya.
orada.
Halı bu fiyatta.
<laughs> Bana niye öyle bakıyor?
Biz
Bana böyle bakıyor. Nereye? <laughs>
bu fiyatı biz halı yıkattık.
Evet arkadaşlar yani her evet yeni bir halı alabilirmişiz.
Lan her ay biz yeni halı alabiliriz.
Çeşit çeşit de kullanırmışız. Ama bunun metresi küçük. Ama yine de yeni halı alabiliyoruz 1750'ye. Bir sonraki yıkamada bence.
Evet. Baksana aynı, bir de daha kaliteli değil mi biraz? Güzel.
Evet, tüyleri daha uygun.
Metrede kaç metre yazıyor?
Şurada sarı gördüm.
18.
Bak, I'm so sorry baby. I'm so sorry. Bak tut benim. Diyor ki abla bu halı 15.000 oldu. Yok imkansız, sen geçen yıl almışsındır.
Satalım. Al, söyle onu bırakalım sana zaten 15 olduysa.
2500'e. Peki evet 2500'e halı yok. Bilmem 1700'e var ya. Hadi oradan bak.
Bu halıcı da abarttılar ha.
1000 TL hem de çok güzel. Bundan 2 tane aldım.
Yok vallahi abarttılar bu halıcılar.
Bence de abartı. Her verdiğimizde daha fazla.
Biraz bakın insanlara zaten her şey mahvolmuş.
Evet, aa bu halı güzelmiş.
Hangisi?
Bu alttaki mor olan.
Aşkım 2000 TL kız.
Ay şaka mı ya?
Kız 2000 TL.
Baba.
Bakın bir daha halı yıkatmıyorum.
Bu 1500 TL.
Bana bakın.
Çok üzülüyorum.
Arkadaşlar.
Bu benim senin 1500 mü?
Bana bakın. Halı
Tebrik ediyorum.
iki söyle.
Şu an gerçekten içim acıyor.
Bak bak.
Şuramda bir yangın. Şu bir de bunun metresine bakacağım. Size de söyleyeceğim.
Abo.
Nerede yazıyor?
Abu.
Ha şu aşağıda. 200'e 300. Gayet ideal. 200'e 300. Bu kirlenmez, bir şey olmaz.
Abu.
Bunu sil elinle gider.
Abu. Abu.
Benim hala geç değil.
Biz nereye geldik?
Ava.
Tabloculara geldik. Tablocu, tablocu.
Karamacı karama.
Tablocu.
Karamacı karamacı.
Sensin kameracı.
Sen kalk.
Sensin kameracı.
Aa, kamerası tükürük verdi.
Kirlendi mi ya?
Kamera.
Kameracı beni çek. Aa, böyle 1500 TL bu. Ama onu iki kattı değil miydi bu?
O iki katı. Bu da büyükmüş bu arada. Bunun ne kadarmış?
1500.
Ölçüsü. Ay. O güzel bir yerde çekmen lazımdı.
Ne olarak?
Of, o avizelerin orada çekmen lazımdı beni ya.
Ha? Nere?
Güzel bir yerde beni böyle arkadan yürürken çekmen lazımdı ki.
Hı.
TikTok atacaktım o videoyu.
Çektik ya telefonda, güzeldi o. Geçen seferdeki.
Hayır, video bir öyle değil, arkadan yürürken çekecektim.
Ha. Ne?
Şu üçlü mü 500 TL acaba? Ha, üçlü setmiş.
3 tanesi 500 TL.
Şu üç tanesi 500.
Bu tek 500 TL ha?
Evet bak. Aa, mavili bir şey. Aa! Buraya niye koymamışlar bunu? Vaku tam bizim avizenin renginden.
Ben de bakayım.
Hem de lilası da var.
Ben de bakayım. Anne ben de bakayım.
Nasıl?
Anne ben de bakayım.
Ya çocuk bakıyorsun dedim dışarı.
Tutayım dese
Gel anne.
Dışarı.
vereceğim.
Anne, Mami de bir şey yapacağım.
Veremem.
Arkadaşlar bana bakın.
Güzel değil mi bu üçlü? Çok güçlü. <laughs> Ne oldu, kamera açık diye sesin çıkmıyor bakın.
Gerek yok, boş ver.
Bana yere.
Sen bir tane raf aldın ya.
Sana yere.
Her şey şimdi rafına göre seçiyorsun. O küçükçe rafça ne kadar şeyler koyacaksın?
Küçük mü? 2 metre raf.
Ha. Tamam al aşkım onu da. Alabilirsin.
Gerçek mi diyorsun? Gerçek mi diyorsun?
Alabilirsin.
Ciddi misin?
Direkt kamera kapatınca almayacaksın.
Bak <laughs> ciddi misin?
<laughs> Evet.
Ne, hangi konuda ciddisin ama?
Gerek yok dedim.
Ben bunu alayım, biraz sepetimle gezdireyim, bir vicdan muhasebesi yapayım, en son karar vereyim, alayım mı almayayım mı diye. Siz olsaydınız alır mıydınız? Bu arada şu maviden aldık ya şey,
Hayır.
Arkadaşlar.
lamba alırdınız.
Biz olsaydık almazdık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Söyle bayım.
Annem bana bunu izin vermiyor.
İzin vermedi diye şikayet edemezsin. Her yere atıyor. Yani çarpabilir.
Atmıyor.
Bak şu an bile atıyor. Şu an çek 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 kameracı. Bak birine zarar
Anne dur dur dur.
Ah Mia diyor.
vereceğim diye izin vermiyorum.
Mia sana söylüyorlar. Ha?
Eyvah eyvah, koy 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 koy.
Aha, aha.
Hadi gidiyoruz.
Kanım ye. Kanımı ye. Kanımı ye. Kanımı.
Oo,
Bunu alma da şimdi raf için.
Yok be.
Şaşıracaktım sonra.
Ben onu plastik sandım da o yüzden. Fiyatlar.
Derya, giden adamı laf duydu mu?
Ne dedi? Duymadım.
Gelsinler, görsünler, beğensinler, alsınlar.
Gerçek.
Evet.
Adam. Adam gerçekten.
Biz ne diyoruz bir?
Buna mı?
AVM'ye gidiyoruz.
Bakmak var, almak yok.
Bakmaya gidiyoruz, almaya gitmiyoruz.
Abart.
Ha, ne olur.
Derya neredeyiz? Neredeyiz? Derya, Derya, anam Derya. Oha, oha bakar mısın?
Başlangıç noktasındayız. Evet. Büyük ihtimal kaç TL olduğuna bakacağım.
Boya bak.
En az 2500.
Bu boy bakıyor musun? Görüyor musun? O nasıl kalkmak Derya? Terbiyesiz.
Ya
Aşkım bunu iki ay...
2503 3 3
Ha? Oo. Oo.
Very lonely.
Ha?
Very lonely. Ağzıma girmek. Bunları nasıl editleyeceğim, bu kadar uzun çektim? 3 saatlik video var. Bunları nasıl editleyeceksin?
Edit yapmayacağım.
Editleyemeyeceksin.
Hepsini böyle dizeceğim böyle sırayla. Atacağım.
3 saatlik. Ya bunu yarım saate düşürmen gerekiyor, 20 dakikaya.
Abartma Derya. Daha bir de bir saat oldu gele.
Bir öncekinde de... Şimdi sıra Vaku'da. Bu arada ben böyle kırmızılı bir şeyler istiyorum. Ev tam bir yılbaşı ruhuna dönsün diye. Ama sadece istiyorum, <laughs> almayacağım. Her yer çok güzel görünüyor. Evet, şimdi yine neye bir anlam bulacak? Bekliyorum. Neymiş? Aa, okey. Şundaki bu yıldızlı ışık mı artık, kağıt mı ne bilmiyorum o. Şuraya bakalım. Aa, yılbaşı süsü mü oluyor bu? Ben bunu çantama <laughs> takarım şahsen. Aa, bunu da burada takmışlar zaten.
Ne bak?
Geldim.
Hadi gidelim.
Gidiyoruz. Galiba bu arada kapakları bugün alabilecekmişiz. Aşırı heyecanlıyız. Heyecanlı mısın sen de Baku? Eve gidince çünkü ay hemen biz yarın kapaklı, yani ses olur sabah yapsak. Yarın kapaklı bir gün geçireceğiz. Şunlara bak, wow. Gerçekten bu fiyat mı bu? Benim bu büyük tepkilerim yüzünden insanlar bana bakıyor sürekli. Utanıyorum arada bir. Teşhir bölümü ve evet. Aa bak bak Mia'nın o şeyi indir teşhirde istediği. Bakalım mı?
Bak aşkım.
Hadi birlikte bakalım.
Dın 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 dın. 1500'e düşmüş. Bence değer de bakın ne der bilemiyorum. <gasps> Çok pis. Bir sorunu var mı? Yok. Bir sorunu. Şuradan. Aa, benim metali, bu benim metal çöpüm şeye girmiş. İndirime bir sorun yoksa.
Hangi?
Şu.
Ne?
Arkadan.
Hangisi metal?
Aa. Bu büyüyor bir de. Bunun ölçüsüne bakar mısın ne kadar? Ölçüsü kaç bunun? Açamazsın, masa var. Bu beyaz masa zaten artık ölçüsü yok.
Bakmaya gerek yok.
Bak. <laughs>
14'te
6'ya düşmüş. İyi. Güzel yine de. Aa, böyle bir şey daha gelmiş. Bak bak.
hani tablo görmüyor musun?
Hani nerede tablo?
Büyük tablo var. Kız tablo var.
Tut beni. Beni tut. Şurada da var tablo var.
Mia. Mia.
Bak şu acaba teşhir ürünü mü? Yatak.
Ha? Teşhi bence.
4000'e düşmüş.
Ne kadar ki?
Uçağının bakalım kadınların sağlığı. 490'a düşmüş.
Ne var bunun?
Nasıl ne var? Bunlar var.
Soğan olduğu için mi?
<laughs> Hayır. Yırtık mırtık diye herhalde ama yani. Geyikli düştü sandım. Çok heyecanlandım ya.
Aa, bu logo ne kız?
Sen değil. 450 mi? Bunun fiyatı gerçekten bu mu?
450 mi?
Öyle yorulmuşum. <laughs> Öyle oturmuşum.
Yatay oturuyoruz. Yata kime gidecek bilmiyoruz ama ilk biz oturduk. Kusura bakma.
Ay hiç bu açıdan bakmamıştım olaylara.
Aşkım şey ya. Game over ha?
<laughs> Evet.
Oldu mu game over?
Ya ben buna online'dan sipariş vereceğim. Çünkü Temu'dan bir şeyler almak istiyorum.
Ha.
Bu 500 TL'lik hakkımı Temu'da kullanmak istiyorum. Hata mı yapıyorum?
Çok güzel bir hareket.
Yorumlara yazın lütfen.
Çok güzel bir hareket.
Bakıyorum. Yani benim haneme 500 TL kredi eklenmiş bulunuyor. Görmet olarak. Boş bir şey var. Yanı şu ne oldu?
Cheers.
Gel.
Derya nereye gidiyoruz?
Taski.
Direkt eve gidiyoruz.
Aldık o malum kapak.
Taski Bey, Taski Bey.
Evet. Bayağı büyük gibi.
Taski Bey kadınlar.
Heyecanlıyım.
Taski. Taski.
Görüşürüz. Benim artık konuşmama gerek yok. Evet arkadaşlar, eve geldik. Konsolumuzu koyduk. Kapakları göstereyim size. Kapaklar da bu şekilde. Ama neden netlemiyorsun? Ev çok dağınık. <laughs> Bak şimdi bunları montelemeye başlıyor. Sonra da ben sileceğim, yerleştireceğim.
4 tane çıkartacağım.
Üstüne de çerçeveler gelecek. Onun bataryası takılı değil.
Niye çekil aşkım? Aşkım onlarla oynama.
Şimdi ilk önce ayakları takıyoruz değil mi?
Ayaklarını.
Bence de iki ayak takayım. Ne dersin?
Olur. Onun altında hala şeyler var.
Olur.
Ayaklar diyorum ki burada takayım. Ya da burada mı takayım? Ha?
Bilmiyorum şu anda.
Açıyorum baba.
Nereden sen orada bir yer demiştin ya şuradan takacağız diye.
Tam burada işte altı görünmeyecek.
Açtım.
O zaman bir tane takacaksın.
İki tane takacağım sadece.
Ya aynen yani 4 değil de 2 takacaksın işte.
Dört dedi de. Aynen.
Peki biz sonradan bu ayakları değiştireceğiz mi?
Ay dur dur dur.
Zaten görünmeyecek yere takacaksın değil mi?
Burada.
Başka ayak bulamadık.
Ayaklarım.
Bir tek bu vardı ve ben de sabırsız olduğum için bakıyor bu ayağı aldırdım. Adam beğenmezseniz geri getirin dedi ama <laughs> yani taktıktan sonra bir daha nasıl sokacağız onu da bilmiyorum.
Yok sorun yok ya. Ayak işte görünmeyecek zaten ama boy yükselteceğiz. Mia bana bir kalem getir aşkım.
Ay bu boy çok iyiydi bu arada. Yükselince bir üzüleceğim.
Karım nerede?
Ha?
İyi değil mi bu boy?
Sen o kapıyı istemiyor muydu kadın?
Evet istiyordum.
Nereye açacağım?
Nereye?
Tamam.
Kalem. Ha, bu da olur.
Baba ben boyayacağım.
Sen boyarsın.
Nereye boyayacağım?
Vaku ben de şundan korkuyorum. Sen onu vidalayacaksın ya o karşı taraftan çıkmayacak değil mi?
Baba nereye boyayacağım? Baba nereye boyayacağım?
<laughs> Ya bilmiyorum.
Ben nereye boyayacağım?
Bu şu yuvarlaklar var ya bunu burada.
Bunu acaba bir öyle koyup ayağa mı diksek baksak?
Nereye metre var ya orada aşkım, metre versene. Ne baksak?
Bir öyle ortada güzel duruyor mu diye bir ayağa koyup baksak. Ayakta baksak.
Aşkım beğenmezsen çıkarırız, sorun yok.
Delik deşik olacak sonra.
Delik deşik olmayacak, vidalar şey olacak zaten altı şey.
Tamam.
Şimdi buraya gel, git buraya gel.
Tamam.
Hızlı.
Bak o ayakları az önce takmıştı. Kaldırdık ve olmadığını fark edince şimdi dörtlü taktı. Bu metal ayaklar gerçekten olmayacak gibi vibe veriyor. Ya en azından şu siyahlıkları da metal olsaymış olurmuş. Ben bunu yani şey yapmayı düşünüyorum. Beyaz elektrik bandıyla çevirmeyi.
Hadi bunu çıkarsak nasıl şey çıkıyor?
Bir dene bakalım. Çıkıyor mu ki? Çizer yeri büyük ihtimalle. Bak Mia çıkarttı. <laughs> Bak orada çekerken.
Aferin kız. Ha, bu uzuyor. Yo.
Uzuyor mu? O da.
Aa, böyle oluyor bak.
Aa bakın.
Böyle.
Daha iyi.
Daha güzel. Hadi Mia. Aferin sana.
Çıkart anneciğim onu.
Baba kes. Babası kes.
Babasına kızacaktı galiba. İyi bir şey yapınca babasına kızık, kötü bir şey yapınca anasına kızı, değil mi?
Woo!
Bakacağım. O yüz ifadene bakacağım.
<laughs>
Gel buradayım.
Arkadaşlar ayakları değiştirdik çok yüksek olduğu için. Gittik şöyle bir yükselti aldık. Bunu takacağız şimdi. Az önce bir denedik şöyle altına koyup gayet iyiydi. Kapak açılır diye düşünüyoruz yani. <laughs> Ya o metaller gerçekten çok yüksekti. Farklı da bir bulamadık boy.
Bizim ev gibi değildi. O kapak.
Evet. Evet.
Kimin ev gibi değil?
Ev gibi değildi.
Evet.
<laughs> Yani açık alan gibiydi.
Tam iş. Evet.
Doğru karar verdik. Bence siz de aynı şekilde düşünüyorsunuzdur. Bizimle. Ay niye konuşamıyorum ya? İyi iyi yapıp duruyorum. Bu arada çok eğiliyorum.
Hazır.
Kapağı deneyeceğiz şimdi. Bir tanesine takacağız. Kapak açılacak mı açılmayacak mı diye. Yoksa sorun olursa yani diğerlerini takmayalım diye düşündük.
Bunun vidası vermedi mi acaba?
Çok mu yoruldun Mia? Ney Baku?
Bunun vidası vermedi mi büyük?
Eyvah sakın ha. Bir kez daha mı gideceğiz?
O küçük girmez ki. Girer mi?
O kadar korkuyorum ki şu anda. Kapağı takıyoruz ama tam açılıp açılmıyor gibi. Bak oradan ayarını yapıyor ama. Uf, bu bulanıklığa bir çare. Bilenler yoruma yazsın lütfen.
Bak.
Oldu mu şu an? Hani bu yavaş açılan menteşeydi.
Bu
Kapanan. Hadi bismillah. Kapat kapat kapat. Yes. Oldu, ayarladık hocam. Bunun üzerine stickerlardan aldım. Çocuğa dedim ki bunun büyük boyu yok mu dedim. Standart oluyor dedi ama değil standart. Onu göstereyim hemen size. Nerede? Bilmiyorum nereye koyduğumu hatırlamıyorum şu anda. Bu bir, biliyorsunuz değil mi? Bu bir TV ünitesiydi. Ben bunları söyledim size değil mi hep? Biz bunu konsol olarak değerlendiriyoruz şu anda. O yüzden böyle delikler var. Buna bir çare bulmam lazım bu vida görüntüsüne ya. Hiç estetik durmuyor. <laughs> O sırada bakın tek şey sorunu kapı. Son geriye kalan 3 tane.
Bu arada çok zalimce ama Ikea'dan almadığımız için menteşeleri bu delikler uymuyor. Ben size hemen göstereceğim üşenmeyip.
Ah Ikea. Ah Ikea nereye soktun bizi?
Bakın delikler böyle kalıyor. Yani bu uyuyor, bu uymuyor. Anladınız mı? Biz de böyle içine kürdan <laughs> koyup kesip böyle bir teknik geliştirdik. Gerçekten bir şeyi tam almadığında, bir dakika kendime çevireceğim çünkü çok sinirlendim şu an. Çevirebiliyor muyum? Çeviriyorum. Uzaklaştırayım bir saniye. Ay pardon, bu uzak halime. Bir şeyi, her şeyi oradan almayınca tık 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 yapma. Her şeyi aynı yerden almayınca mutlaka bir sorun veriyorlar. Ama menteşe Ikea'da 180 TL iken nal burada 30 TL yani. Niye ben bunu yapayım, anladın mı? Ayakta da sorun yaşadık. Şimdi menteşede de yaşadık. 2000 TL kar ettik ama galiba biraz zamanımızdan. Arkadaşlar son iki dolaptayız biz. Şu anda kapağını monteliyoruz. Bir tane kaldı. Diğerleri burada. Şöyle gösterebilirim. Şunun üstünü gerçekten çözmem lazım. Çok kötü görünüyor.
Merhaba.
Kızacak bize. Aa, diğerleri tutalım. Evet arkadaşlar bitti. Tebrikler. Kocamı alkışlayın. Alkışlayın. Mia babayı alkışla. Benim elim dolu. Mia alkışlasana. Heh. Bravo. Şimdi bunları dizeceğiz.
Mia'yda, Mia'yda.
Evet, Mia'yı da alkış gerçekten. Bizi bunu atmadı bugün. <laughs> Bunları yerleştirdikten sonra üzerine tablolar, raflar, Temu'dan sipariş verdiğim birkaç şey gelecek. Sonra part 2'de de komple salonu yeniliyoruz, yapacağız.
Abi. Abone olun.
Evet.
Basın bu arada.
Basın aboneye.
Evet. Abone basın.
<laughs> Müziğimizi kapatalım.
Basın. Bir sürü abone gelsin bize.
Umarım kapanır.
Mia nasıl çalışmak? Mia benimle çalışmak nasıl?
Güzeldi.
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 Kim yaptı bunları?
Ben
Anne ne yaptı?
anne ki kavucu geldi, sen aşağı gittin.
Ya onu demiyorum.
Evet.
Raf için, raflar için, raflar için.
Ben ne yaptım bugün? Ben ya ne yaptım bugün?
Hı? Uyurdum.
Ne? Uyudu, <laughs> uyumak mı? Ben yaptım. Rafları ben yaptım. Şaka.
Yok, şaka değil.
<laughs> Çok güzel oldu.
Doğru söyle. Doğru söyledi. Uyudun diyor.
Hayır uyumadım. Bütün gün dikildim başlarında ya.
Nasılsın, beğendin mi karıcığım?
Beğendim kocacığım.
Oldu mu?
Çıkırı.
Ay.
Fakat şöyle bir şey.
Çıkırı, çıkırı, çıkırı.
O 17.000 TL 5.000'e çıkarttık. Kaç?
Abart 8'e.
4.000'e. 4'e.
Nasıl 4'e ya?
Hadi.
Aşkım raf aldık. Ha.
2500 bu.
Doğru.
4 bu.
Pardon, kapaklar da aldım. Ben kapak için 8.
İşte küsuratlar, vidalar, menteşeler, ayaklar falan. Şöyle bir durum var. Ben bunu koyu renk istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Beyaz bulabildik, beyaz aldık ama ilerleyen zamanlarda bej rengine boyamak istiyorum.
Konuşmayın.
Asıl o zaman güzel oluyor. Bir de şunları bakın, bunları nasıl kapatabiliriz? Bunlar için bize bir bildiğiniz varsa yorumlara yazarsanız
Arkadaşlar bana bakın.
Aşkım bence bunu
süper olur. Çünkü
Bakın.
boyayalım bence.
Bakın.
şundan aldım ben. Şimdi hatta sizin yanınızda takayım. Bakın kapatmıyor. Standart dedi ama bu ne yani? Şöyle.
Öyle daha iyi değil mi?
Bir de bu beyaz, bu kırık beyaz.
Öyle daha iyi.
Yani idaretenlik ama ben bunun üstünde bir art, bir Pinterest bir şey çekeceğim zaman kötü olur.
Değil mi?
Neyse. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone... <laughs> Çok cringe oldu.
Görüşme.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Niye ne olsun?
Abone unutmayın, bakın videoya.
Videoya. <laughs> Öpüyoruz, öpüyoruz.
Aa, dudağı çıktı.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye. Bye.